ellisi geldi. ellisi geldi. Var mı? Var mı beyler? elli üstü var mı? Var mı beyler elli üstü? altmış geldi. altmış geldi. Var mı beyler fiyat? Kılıcın. altmış üstü var mı? altmış beş geldi. altmış beş lira geldi. Var mı beyler? yetmiş geldi. yetmiş lira geldi. Var mı? Var mı? Var mı beyler yetmiş üstü? Var mı? yetmiş liraya.
yüz olur abi.
Abi yüz lira olur diyor.
Manosunu al da ver Süleyman abi. Manosunu al ver.
yetmiş yedi dedim mi abi? Al.
Ver ver. Kuş, kuş kalabalık. Burada yüzlü olur diyor. Gelirler.
Beyler. Duman bir erkek. Hayvan uçkun diyor ama dediğim gibi kursakları dolu hayvanların. Hayvanların kursakları yemli. Beyler var mı bu erkeğe fiyat? Duman erkeğe fiyat var mı? Var mı? kırk lira geldi. kırk lira geldi. Var mı beyler? kırk lira üstü var mı? Var mı? Oyunlu duman erkek. kırk lira geldi. Var mı beyler fiyat? Var mı kırk lira üstü? Var mı? kırk liraya. Ne olur?
En son yüz olur abi.
Beyler yüz lira olur diyor. Var mı fiyat?
Uçkun, uçkun oyunlu garantili kuş.
Uçkun oyunlu der. Var mı?
Yok o değil ya.
Beyler dişi on lira fiyat var mı? Dişi on lira fiyat var mı beyler? Hayvan oyunlu belli uçkun. Fiyat var mı? Var mı beyler? Var mı fiyat? Fiyat? otuz lira geldi. Var mı beyler? otuz lira üstü var mı? Var mı?
Kessin alet. elli.
Var mı? Ne olur?
elliye ver abi alır.
elli lira.
elli lira olur diyor. Bir şey de demedi.
Uçkun oyunlu kuş.
Uçup oynayan kuşlar abi. Kuşlar hep yemleyip getirmiş şuraya.
elli geldi abi. Sattım. Al Kürşat abi de.
Kuşların hepsini doldurmuş yemle.
elli.
Hayır buraya kuş getireceğim niye doldurmuş?
Beyler güzel sinekli bir erkek.
otuz abi.
otuz lira geldi. Sinekli erkeğe otuz lira geldi. Var mı? otuz lira geldi sinekli erkeğe. Var mı beyler? Güzel sinekli erkeğe otuz lira geldi. Var mı üstü? Var mı? Var. O da mı erkek?
Erkek abi.
Beyler abi bu da damızlıktan dedi. Var mı bu erkeğe de bir fiyat? Sinekli otuz lira geldi. Var mı? Var mı? İki erkeğe fiyat var mı? Sinekli otuza gider mi kılıç? Kaç liraya gider?
En son elli olur.
Tane elli mi olur?
Evet.
Tane elli lira diyen var mı beyler? Var mı bunlar elli diyen? Var mı?
Erkek.
Tuttum dediğim bu mu? Beyler bu çilliye fiyat var mı? Erkek kekilli. Kekilliye fiyat var mı? Var mı? ellisi geldi. Kuşun. Elleme.
üç saat uçar oynar. Muayyer ver abi.
Tamam, sıkıntı yok, elleme. Beyler üç saat uçar diyor, hayvan oyunlu.
İki buçuk üç saat kanat sallar.
ellisi geldi.
Muayyer ver. altmış.
altmış geldi, erkek güzel beyler. yüz lira geldi direkt. <clears throat> yüz on. yüz yirmi. yüz elli. yüz elli. Var mı yüz elli üstü? Var mı? yüz elli üstü var mı? Var mı?
Abi iki yüz lira olur. Kaldır muayyer ver. Uçup oynamazsa kuş bizim.
Bir şey gelmedi.
Erkekler fazla diye getirdim o kuş.
yüz elli lira geldi beyler. Sahibi iki yüz lira ister. Var mı bir fiyat?
O istesin biz verelim alalım.
Mantıklı.
Alanla satan bilir, biz eline yatan bilir.
Aynen öyle. yüz elliye gider mi?
Anasını dal ver abi. Geri götürmeyelim.
Dedin bir şey?
Anası ne lan?
on beş lira yapar. yüz altmış beş yapar yani.
O kadar karışmam ki abi. Fazla diye geldi.
yetmiş lira geldi. Var mı? Var mı yetmiş üstü?
Abi bu erkek.
Ha, bir tane erkek daha geldi beyler.
Onun kanatları kesiydi. Yeni geldi uçar oynar.
Vur oğlum vur.
Vurmasın bu hayvanın yanında.
Erkek o da erkek.
Dişsini çıkardı bu.
Bir dakika.
Videolarını satarız. Kuşlar oynar.
Şu fal yetmişe gider mi?
Yok baba yok.
Kaça gider?
yüz elli olur. Kuşlar uçkun abi, içeride oynar oynar. Kuşlar oynamazsa bizim.
Beyler.
Süleyman
Tane yüz elli mi olur diyor.
Tane yüz elli olur abi. O da geri götürmeye kanadı kesiktir onun.
Ya kanadı kesik demedi ki oğlum, ne bileyim.
Göğler eş, dişil erkekli.
Beyler gökler eşler tane yüz elli. İsteyen var mı? Var mı yüz elli diyen tane? Tane yüz elli diyen var mı? Var mı? Var mı?
Erkek erkek.
Sap amına koyayım sap. En son sövdürttürdünüz kamerada bana ya.
Kesmişler.
Beyler elli lira geldi. Var mı? elli üstü var mı? Sattım. Al. elliye gitti. En son sövdürttürdün Fatih abi beni yana. Beyler A böyle bir takım kırmızı. A bir tane de manlı geldi. A bir tane de gök geldi. Bunlar satılacak fiyat var mı?
Go oyunu lan.
He, kutuyu yanlış koymuşlar ya.
Evet, tamam olsun fark etmiyor.
Fark etmiyor.
Ne? Yok yok, öne yok.
Yok yok öne paçası yok abi. Tülü mülü basık.
Öne yok. Öne yok beyler. Beyler şu gök oyunlu bak. O kutuya karışmış.
İn oğlum aşağı.
Oğlum Allah terbiye verdiğiniz anda şu kuşlara versene biraz daha. Beyler fiyat var mı?
elli var elli.
Alanın ellisi geldi Vanlı'nın. altmış. altmış altı. yetmiş. yetmiş. yetmiş lira geldi. Var mı? Erkek erkek. yetmiş. Sattım. Al. yetmiş.
Eren kuşlar yavrum hadi gel.
Beyler bunlara fiyat var mı üçüne? Bir oyunlu. Var mı? Kırmızılara bir fiyat var mı? Var mı bir fiyat? Var mı? Var mı? Var mı beyler?
Şu kırmızılar ver ya, ne verirseler.
Kırmızılar olsun verek abi.
elli olsun.
Dur bir dakika dur, ihale burada dönüyor, bir durun la.
Tamam.
otuz geldi kırmızılara. Var mı başka para? Var mı? Var mı? otuz liraya. Al sattım.
Ver ver ver.
Ne gelirse
Bu uçar oynar ha, uçmuş oyun.
Gök erkek uçar oynar diyor beyler. Fiyat var mı? Gök erkeğe fiyat var mı? Var mı? Var mı? Var mı beyler? Yok. Var mı kılıç?
Yine mi geldi?
Ona koydum.
Sar onları da. On kadar sakat, patlak o, lastik patlak o. Aynen. Onu da sakat. Başka yok değil mi? Beyler, beş tane kuşa fiyat var mı? Biri sakat kardeş, saymıyorum onu. Beş kuş var. Şunun kanatları tutuk. Şu kuşun kanadı tutuk.
Erkek adam erkek.
Beyler arkana şu dur başlıyor.
Hediye o hediye hadi.
Aynen. Beşine bir fiyat var mı? Beşine bir fiyat var mı? Var mı fiyat? Var mı beyler? Bir fiyat var mı bunlara beşine? Tane tane de olur, toplu da gider. Balonlara fiyat var mı?
Bebelere balon.
yüz lira geldi kafadan. yüz on iki taraftan. yüz elli. iki yüz lira geldi. iki yüz yirmi.
Bebelere balon.
iki yüz yirmi. Var mı? Var mı iki yüz yirmi üstü? Aynen. Dişi erkek. Şu dişisi şu erkeğe. Tamam. Neyse işte bir erkek biri dişi.
Bebelere balon.
Şu erkekmiş, şu da dişiymiş beyler. Yumurta. üç yüz lira geldi. Var mı? üç yüz lira geldi. Var mı? Sat.
Emre.
Dur.
Emre. Şu yedi, verdiğiniz yedi yüzü geri alak oğlum.
Beyler ha böyle bir tane erkek. Ne? Ali yaz Ali. üç yüz lira. Beyler. Alo. üç yüz lira geldi. Fener kuyruk erkeğe fiyat var mı? Fener kuyruk erkeğe fiyat var mı? Erkek erkek.
Kırkı var abi.
kırk lira geldi. elli mi dedin Kadir? elli geldi.
Hadi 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 hızlı geç hızlı geç hızlı geç hadi.
elli geldi. Var mı?
Renk olsun renk olsun çok güzel kuşlar var daha hadi.
Sat. Ne olur?
Tek tek ver gitsin iyi geldi tek kuş.
Sen bir şey daha değil mi?
Eşi olsa tamam.
seksen lira istiyor. yetmiş dedin mi? altmış beş de.
Sat sat altmış beşe ne olacak beş lira.
altmış beşe sattım sana, al.
Zengin olacağım beş liraya al hadi.
Al. altmış beşe ver gitsin. Beyler buna fiyat var mı dişiye?
otuz geldi. otuz geldi. Var mı?
altmış beş.
Var mı beyler? Var mı?
ellisi geldi.
ellisi geldi. elli beş. elli beş. elli beş geldi. Var mı? altmış geldi. altmış liraya. Sattım. Al. altmış yaz Ali'ye. Tamam ver. Beyler daha neler var neler. Tek mi bu?
Angut dişi angut. Her kümese lazım.
Anguta fiyat var mı? seksen lira geldi anguta. altmışa gitti o. Beyler altmış anguta seksen lira geldi. Dişi dişi.
Dişi. Demin ki şeyle eşleyin işte trakayla.
Fatih abi sana da alabilirdik la.
Saçlar benziyor.
Saçlar benziyor onun için oğlum, ondan dedim. <laughs> Boş o. Beyler seksen lira geldi, var mı? Boyu kısa bunun. Bir karışım kadar yok oğlum, benim bir karışım kadar.
Haydi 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 haydi.
seksen liraya sattım. Al. seksen lira.
seksen şey Serdar abi.
Ladik yaz.
Bakın biri. Erkek oynayabilir çift tepe. Oyunlu erkek.
Oyununu belli etti beyler. Fiyat var mı bunlara?
Abi o son attığın dişi mi erkek?
O erkek.
Beyler gülleri mülleri bir lira gibi ha. Güzel kuşlar.
Kuyrukları şey olmasın diye kestim ben onu.
Dördüne bir fiyat.
yüz on lira. Erkekli dişi mi Oktay onlara?
Abi bak şunlar bir takım.
Evet.
Bak şunlar bir takım. Şunlar da bir takım. Şunu karıştırma.
Erkeğin ellisi var ha.
iki yüz her taraftan var.
Beyler her taraftan iki yüzü var. İçeriden var, oradan var iki yüz.
Her taraftan iki yüzü var.
iki yüz yirmi geldi içeriden.
iki yüz otuz.
iki yüz otuz geldi. iki yüz elli geldi içeriden.
iki yüz altmış abi.
altmış.
Tek erkeğin yüzü var abi.
üç yüz. üç yüz. Beyler üç yüz on lirası geldi. üç yüzü var, üç yüz onu var. üç yüz yirmi.
dört yüz değil dört yüz elli derece.
üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi lira geldi beyler. Var mı fiyat?
Süleyman altı yüz lira olur.
Aynen beyler. Beyler takıma üç yüz lira diyen var mı?
Ve kuşlar birinci sınıf güzel kuş.
Damızlı.
Aynen. Özellikle alacaklar şu kuşlara baksın bak. El ayak kırık hayvanların. Takım güzel o takım.
Var mı fiyat? Takım üç yüz lira diyen var mı beyler? Hayvanların kuyrukları da kesik bak. Takım üç yüz diyen var mı?
Dördüne beş yüz gibi duy işte ya.
Aynen, bir dört yüzün üstünü duymam lazım. dört yüz geldi.
Dördü dört yüz.
Dördüne dört yüz lira geldi beyler. He.
Vallahi iyi kuşlar beyler. Meraklısına iyi kuşlar. Hele erkeğe bak.
Gerçekten güllüler on numara bak. Şu dişiyle şu erkek on numara. Var mı? Kardeşim şunlar takım bak. Hayvanlar takım şunlar. Sıkıntı yok.
dört yüz dört yüz yirmi geldi.
dört yüz yirmi geldi.
dört yüz yirmi geldi. dört yüz elli.
elli geldi. elli geldi.
dört yüz elli.
Var mı?
Ben daha yüzden olabilir.
dört yüz altmış geldi.
Abi tek erkeğin yüz ellisi var.
dört yüz yetmiş.
dört yüz yetmiş. dört yüz yetmiş tek erkek. Güllünün mü?
Tekili karanfil.
Kekilli karanfil erkeğin yüz ellisi geldi. Toplu dört yüz yetmişte. Var mı? Var mı beyler? Serdar abi.
O zaman arkadaş şey diyor, beş yüze düz yap diyor.
Beyler takviye var mı madem öyle?
Arkadaş alıp şey diyor, sıkıntı yok, yüz lira. Tamam.
Takviye var mı?
on benden geldi.
on geldi. dört yüz seksen oldu. Var mı başka takviye gönülden? Var mı? Var mı beyler?
Bugün takviye limitini doldurduk herhalde.
Demek ki.
Beyler, Kürşat abiye takviye var mı? on lira yirmi lira. yirmi de müdürümden geldi. Topla. Zaten oğlum on bende yirmi de onda ki ben de topluyorum.
Tamam tamam ha orada gözlüklü abi de.
Ah. beş yüz yaz. Erkek oyunlu.
İkisi de oyunluymuş onlar ha. Kuşlar ikisi de oyunluymuş onlar, iyi oynuyormuş.
Beyler. Kuşların ikisi de oyunlu. Erkek belli etti, dişi de belli etti. O kuşları koyun kutuya koyun. O kuşları kutuya koyun. Şişirme Ali. Ben şişireceğim seni birazdan.
Ya şişiyor hiç görmedim ya.
La ver ağzına. Meme şişirmiş gibi şişirsin aynı. Allah Allah. Ben de şişiriyorum oğlum. Gidin işinize bakın çayınıza çorbanıza. Beyler, Araplara fiyat var mı? Kuşlar uçkun oyunlu. Kuşlar ladikten geliyor. Fiyat var mı? elli her taraftan var. altmış, yetmiş, yetmiş beş, seksen,
Üç kuş kimin? Sen de.
seksen,
Abi. Sen otur abi. Ben şeyden sonra çıkarım. Dur anne
Beyler seksen lira geldi. Var mı? Hayvanlar oyunlu, uçkun. Var mı? doksan geldi. yüz geldi. <clears throat> yüz lira geldi. Arap erkek güzel beyler. Şaka maka bir tarafa.
Efendidir onların çoğu.
Aynen. Erkek güzel beyler. yüz lira geldi.
Dişi de güzel abi, takıl takıl dişi. Dişi de çok güzel.
Ne? Sık Sıkıntı yok, fiyat verin. Tek erkeğe yetmiş geldi, takıma yüz on geldi. yüz yirmi geldi.
Sen tek bir şey de elli verdik, yüz yirmi yüz yirmi oldu o zaman.
yüz yirmi yüz yirmi oldu o zaman iki taraf. yüz otuz geldi. Tek erkek yüz lira, takım yüz elli oldu. Var mı? Aynen. Alan ayırmasınlar. yüz altmış geldi. yüz altmış lira. Var mı? Var mı? Sat.
Sat sat hadi, daha kuş çok hadi.
Dur bir dakika, iki yüz diyor birader.
Kim ya? Serdar abi iyi geldiler, ver ya. Arap ya.
Bebek alıyor abi. Bir şey daha değil mi?
La ver Oktay, seni mi kıracağım? Ver abi ver, kuş çok hadi, sıra çok.
Ah. Kaç lira dedi? yüz altmış, yüz altmış. yüz altmış evet ver. He he takım gitti, yüz altmış yaz.
Uçursun seyret. Kuşlar hep oyunlu beyler. Dur salayım şuradan.
Sen yap o zaman, gel buradan. Geç bak.
Hadi bakayım. Çift tepe kür rengi erkek. Böyle bir bunu satarım, kuş oyunlu belli. Maşallah güzel de kanat var kuşta. Çift tepe erkeğe fiyat beyler. Beyler kuş belli belli. Oyunlu erkeğe fiyat. Çift tepe erkeğe fiyat. Var mı erkeğe fiyat? Oğlum şeyle. Düz dişi burada da vardı. Emmi gel de bak emmi. Aa beyler şöyle bir düz dişi atak yanına, güzel kuş güzeli. Takıma fiyat. Takıma fiyat beyler. Var mı takıma? Takıma fiyat beyler. Erkek oyunu belli.
elli lira abi.
ellisi geldi. Tam bir ellisi var. Ve kuşlar güzel. Tam bir ellisi var. ellisi var. Beyler ellisi var. Var mı elli üzeri? Abi elli liraya.
Sattın mı?
Yok. Sepete koyayım da karışmasın. Hay maşallah kuşlara bak. Böyle bir dişi, böyle güzel bir erkek. Böyle. Erkek kalabalık kuyruk. Erkek indi bakalım.
elli abi elli.
Dur baba ben de belki bakacağım. Erkeğe bir bakayım.
On dört mü Oktay?
Geliyor, az kalmış. Abi on dört değil on iki kuyruk ama yeminle şu bel kalınlığına bir bakın yani.
Oktay bunlar kaportacı esatı kuşları. Öyle sağdan soldan şey değil. Onun için kesiyor.
Şurada. Abi yani oyun kuşundan anlayan gelsin baksın, erkek kaliteli bir kuş ha.
Ha işte kaportacı esat şeyde görürler.
Evet beyler. Takıma fiyat yüz lirası mı geldi abi? yüz lira geldi.
Bunlar eş mi abi?
Dişi on üç kuyruk abi. Evet beyler. yüz lirası geldi. yüz lira. yüz lira. Evet arkadaşlar yüz lirası geldi.
yüz on abi.
yüz on geldi. yüz on. Beyler erkek gerçekten güzel. Dişiyle de yakışmış.
yüz yirmi.
yüz yirmisi var, yüz onu var, yüz yirmisi var. yüz yirmisi var. yüz yirmi. Abi yüz elli geldi. yüz elli. yüz elli. Evet beyler yüz elli lirası var. yüz elli liraya abi. Sattım. Al abi. Erkek gerçekten güzel olmuş. Ben size bir şey diyeyim mi? Deminki kuşun eşi buymuş ella. Dişinin.
Abi hep eşek de bilemem.
Dişinin eşi buymuş. Ben size diyeyim. Aa bu da öbürünün eşi herhalde.
Oğlum o da dişiydi.
Yok şu erkek şu dişi.
Seninki miydi o?
Öbür deminkinin dişisi şuymuş. Erkeği buymuş.
Bunların ikisi de mi erkek?
Yok. Dişi erkek. Eşler neyse.
Onların ikisi mi dişi?
Abi yok. Yani şu kuşun e, dişisi orada, anladın mı? Öyle karıştırmış yani. Bak ver şu o dişi, dişi bir ver, yan yana koyunca anlarsın.
Ya Oktay hadi bırak şunu.
Ha.
Bak şöyle. Döş sarılığına şeyine. Ben çıkar diyorum abi, sahibi orada. Hayır. Fiyatlar meyve bunlara. ellisi geldi bu takımında. altmış var. ellisi var, altmışı var. ellisi var, altmışı var beyler. Kuşlar güzel. yetmişi de geldi. yüz lira geldi. yetmişi var, yüzü var. yüz on lirası geldi. yüz yirmi. yüz onu var, yüz yirmisi var. yüz yirmi. Bunu da erkeğe güzel böyle. yüz yirmi. Abi yüz yirmi liraya sattım.